Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyenler, bugünkü videomuzun konusu Yasin suresinin meali. Yasin suresinin mealini size aktaracağız. Videomuzun sonunda ise Yasin suresinin şu anda ekranımıza yansıyan kısmını sizlere okuyacağız. Estağfirullah. Yasin. Bunlar hurufu mukatta harfleri diye geçer kıymetli izleyenler. Bunlara çoğunlukla alimlerimiz mana vermez. Hurufu mukattaya mana verilme şeklinde genel kanaattir. Vel Kur'anil Hakim. Hakim olan Kur'an-ı Kerim'e andolsun. Hakim, hikmetle dolu olan manasında. İnneke, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, muhakkak ki sen leminel murselin, gönderilen elçilerdensin. Ala sıratın müstakim, dosdoğru yol üzere gönderilen peygamberlerdensin buyuruyor Yüce Rabbimiz. 5. ayet. Tenzilel azizir rahim. Aziz ve Rahim olan Allah tarafından indirilmiştir bu Kur'an-ı Kerim. Aziz, mutlak güç, kuvvet sahibi olan demek. Er-Rahim ise çok merhametli olan, kullarına karşı merhameti sonsuz olan Allah. Niçin göndermiştir bu Kur'an-ı Kerim'i? Litunzira, uyarasın diye. Kavmen, öyle bir kavmi ki ma unzira, korkutulmadı. Âbâuhum, ataları. Fehum, işte onlar, gafilun, onlar babaları, ataları uyarılmadığı için gaflet içinde olan kimselerdir. Böyle bir kavmi uyarmak, korkutmak için biz seni ve Kur'an-ı Kerim'i gönderdik buyuruyor Yüce Rabbimiz kıymetli izleyenler. Şimdi ekranımıza yansıyan ayet-i kerimeleri okuyarak videomuzu bitirelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin. Ala sıratın müstakim. Tenzilel azizir rahim.
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. Sadakallahul azim.